Evet, e, ismim Hayri Samur. E, Karacaoğlan'ın diğer olarak bilinen Karaman Sarıveliler İlçesi Belediye Başkanıyım. E, ikinci dönem Belediye Başkanıyım. E, Kent ve Başkan e, dergisinin böyle bir ödüle bize layık görmesi, e, bunun maddi anlamda hiçbir e, önemi yok ama manevi anlamda e, çok önemli. Bunun için e, ben bu ödülü ilçem e, Sarıveliler halk adına alıyorum. Tabii burada belediye başkanlığı e, vakit geçirme yeri değil, çok çalışmayı, bir şeyler üretmeyi e, beraberinde e, o şehrin e, geleceğini programlamamız gerekiyor. Biz de onun için gecemizi gündüzümüze katıp çalıştık, çalışıyoruz. Bunu da siz e, Kent ve Başkan Dergisi e, komitesi olarak değerlendirip bu şekilde bir e, ödüle bizi e, layık görmeniz e, bizi mutlu etti. Bu anlamda ben e, tüm e, sosyal medya üzerinden bu oylarıyla bize destek veren e, halkımıza, herkese, e, sizlere, jüriye çok teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz için hepimizin çok çalışıp e, bu tür e, ödüllerin e, bu anlamda çoğalması lazım. Çok teşekkür ediyorum.